Yine bugün alabildiğine sevdalı esiyor rüzgar. Esebildiğince deli. Yağmur bardaktan boşalırcasına yağıyor. Dolu dolu. Buram buram kokuyor toprak. Hüzünler yaprak yaprak açıyor. Bugün bütün çiçekler mahzun, yapraklar yeşilliğince ürkek şimdi. Artık bulutlar özlem yüklü, yürek yeni hasretlere gebe. Eritmedi Mehmet'im, eritmedi hasreti üşüyen yüreğinde. Belki bu son çıkışıydı evden. Anacığını son öpüşüydü. Son sarılışıydı babasına belki de. Bir damla düştü toprağa, bir kan aktı inceden ince, bir kan aktı sıcak mı sıcak, bir el sarıldı bayrağa, şehit şehit koktu topraklar, çiçekler şehit şehit açtı, şehit şehit yeşillendi yapraklar. O ölümün en kutsalını seçmişti, en delikanlısını sevdanın, en güzeli için dövüşmüştü bayrağın, en şereflisi için davanın. Dedim ya, düğünü var Mehmet'imin birazdan. Görür gibiyim saf saf olduklarını meleklerin. Dedim ya, düğünü var Mehmet'imin birazdan. Görür gibiyim saf saf olduklarını meleklerin. Görür gibiyim.